Herkese merhaba arkadaşlar. Halil ve Zeynep harika bir çift oldu ve birlikte Bedriye teyzenin işlerini yapıyor. Halil Zeynep'i gelinlikle görünce Halil adeta donup kaldı, dili tutuldu. Zeynep Halil'e bakacak, birazcık utanacak. Halil Zeynep'in çok güzel olduğunu söyleyecek. Ama Halil daha sonra sözlerini değiştirmeye çalışacak. Acemi aşık seni. Zümrüt Halil'i görünce yakında Halil ve Zeynep'in düğünü olacağını ve bugünü sabırsızlıkla beklediğini söyleyecek. İnan Zümrüt teyze, bizler de bekliyoruz. Zeynep yaralanınca Halil Zeynep'in eline pansuman yapıyor. Odun kestiği için Halil'in eli su topluyor, Zeynep koşarak Halil'in eline krem sürüyor. Her ikisi de birbirini düşünüyor ve birbiri için endişe ediyor. Henüz dillendirilmese de Zeynep ve Halil zaten aşklarını yaşayan bir çift gibi görünüyor. Aşk Halil ve Zeynep'e çok yakışıyor diyenler videoyu beğeni butonuna basarak beni yalnız bırakmasın lütfen. Halil evlenecek olan çift için hediyeler hazırlayacak. Halil bu çifte yeni eşyalar ve düğün masrafları konusunda büyük ihtimalle para yardımında bulunacak. Zeynep bir kez daha Halil'in insanlara yardım ettiğini görünce Zeynep Halil'den etkilenecek. Zaten Zeynep'in Halil'e bakışlarına dikkat ettiniz mi? Ciddi ciddi Halil'den etkileniyor. Halil ise imkansız bir aşka tutulduğunu düşünüyor ve çok üzülüyor. Halil'in Zeynep'e aşkını itiraf etmesi için Halil'in Zeynep'i ciddi anlamda kıskanması lazım. Bu konuda Alper bizim istediğimiz gibi davranacak. Zeynep ve Halil çiftliğe döndüğünde onları bazı sürprizler bekliyor olacak. Songül'den bahsetmiyorum bile. Songül habire zaten Zeynep'e laf çakacak. Alper Zeynep ile sohbet etmeye ve Zeynep'in arkadaşı olmaya çalışacak. Alper Zeynep'in lavanta projesini öğrenmişti. Alper Zeynep'e yatırım yapmak için yeni iş alanları araştırdığını söyleyecek. Alper Zeynep'in bir projesi olup olmadığını soracak. Zeynep Alper'e lavanta projesi olduğundan bahsedecek. Halil kıskançlıktan deliye dönecek. Halil, Zeynep ve Alper'in bu projeyi yapacağını ve Zeynep ve Alper'in birlikte uzun zaman geçireceklerini düşünecek. Hatta Halil parfüm yaparken Zeynep'le geçirdiği anları hatırlayacak. Halil Zeynep'in Alper ile çalışmasına engel olmak isteyecek. Halil, Alper'i Zeynep'ten uzaklaştırmak için Alper'in Zeynep ile çok fazla ilgilendiğini söyleyecek. Alper Zeynep'i beğendiğini söyleyerek Halil'den bu konuda da yardım isterse hiç şaşırmayın. Halil çok sinirlenecek ve Halil Zeynep'i Alper'e yakın davranmakla suçlayacak. Halil'in gelgitleri ve Halil'in öfkeli davranışları Zeynep'i üzmeye başlayacak. Halil Zeynep'in bir gün evlenip gidebileceğini düşünecek ve buna asla izin vermeyeceğini söyleyecek. Bakalım Halil aşkını Zeynep'e itiraf edecek mi? Sizler de düşüncelerinizi bizimle paylaşın lütfen.